Evet, çiçeği burnunda evliler efendim.
Ben.
Daha tacını bile çıkarmıyor, düşünsenize.
Evet, çıkarmıyorum.
Bu gelin tacın mı hakikaten?
Yok, bu arkadaşımın hediyesi.
Öyle mi?
Aha, evet.
Sen bir kraliçesin dedi, değil mi?
Evet, bana dedi ki sen bir kraliçesin. Ben de dedim ki öyleyim tabii ki.
Ha. <laughs> Hemen kabul ettin.
Hemen hemen aldım ve kafama taktım Aslı Hanım.
Ama zaten bütün hanımlar, bütün gelinler bana göre evlilerinin kraliçesi.
Öyle, evet.
Evet. Gerçekten kadın dediğin kraliçedir.
Aynen öyle.
Nokta. Şimdi sen eşinle nasıl tanıştın, nerede tanıştın bize anlat.
Aynen öyle. Aslı Hanım, aslında biz eşimle birbirimizi tanımıyormuşuz ama aynı mahallede oturuyormuşuz. He. Şimdi benim annem hastanede çalışıyor Aslı Hanım.
Ne iş yapıyor hayatım?
Normal orada personel.
Evet.
Hastanenin alt tarafında biz oturuyoruz. Üst tarafında da eşim oturuyormuş.
Hı.
Eşimle benim aramda 11-12 yaş farkı olduğu için ben tabii o zamanlar liseye gidiyorum. Benim okuduğum lisede eşimin evinin çaprazında.
Evet.
Ben meğersem her gün onların kapısından eve gidip geliyormuşum.
Evet. Kader.
Evet. Ondan sonra işte hatta eşimin yengesi annemle arkadaş neler ne ama biz eşimle asla birbirimizi tanımıyoruz.
Allah Allah.
Sonra eşim bir gün benim çalıştığım yere geliyor. Ben muhasebeci olduğum için.
Heh. Sen muhasebe işi yapıyorsun. Hala çalışıyor musun?
Evet, muhasebe işi yapıyorum. Şu an çalışmıyorum.
Tamam.
Benim çalıştığım ofise geliyor eşim. Orada bir iki kere birbirimizi görüyoruz.
Hı.
Ondan sonra eşim benimle konuşmak istiyor Aslı Hanım. Sonra direkt ben geçen sene 21 yaşındayım.
Sen kaç yaşındasın o an? Oh, siz hızlı evlendiniz hemen.
Evet, hızlı, aynen. Aynen öyle. Ondan sonra ben de şey yaptım. Bir baktım, hoşuma gitti. Beğendim. Böyle şey dağ gibi duruyordu eşim.
Aa,
Çok hoşuma gitti. Ondan Taylan.
neydi adı? Taylan. Bir daha nasıl?
Taylan.
Adı neydi?
<laughs> Taylan. <laughs>
<laughs> Sonra
Sonra işte biz tanıştık. Birbirimizi bu şekilde gördük.
gördünüz.
Sevgili olmadık.
Ha.
Dedik ki evlenelim. Gerçekten.
Bir dakika dur şimdi. Karşılaştınız, bakıştınız.
Konuşmak istedi benimle. Bana dedi ki ya dedi çok güzel bir kızsın dedi. Ben dedi anlarım. Ben seninle evlenmek istiyorum dedi. Ya biz çok mutlu olacağız dedi.
Allah Allah.
Vallahi böyle söyledi.
Altıncı hissi kuvvetli demek.
Evet, böyle söyledi. Gerçekten de sevgili olduk. 4. ayımızda nişan yaptık. 1. senemizde de evlendik.
Maşallah.
Evet.
Senin de öyle.
Benim biraz daha hızlıydı.
Hızlandırılmış. İkiniz de hızlı.
<laughs>
Bayağı hızlısınız.
Bir de Aslı Hanım, biz hani dedik ki sevgili olup birbirimizi senelerce tanıyacağımıza eş olalım. En azından aynı çatı içinde tanışalım dedik yani.
Peki,
Ay, birbirimizi anlayalım.
eşin kaç yaşındaydı?
32.
Aranızda 10-11 yaş fark var.
10-11 yaş fark var. Aha, aynen.
Peki bu çok büyük bir yaş kimisine göre, kimisine göre de hiç fazla bir yaş değil. Sorun oldu mu?
Aslı Hanım sorundan ziyade bence çok iyi oldu. Eşim sayesinde ben olgunlaştım. Hayata karşı bakış açım değişti.
Mesela neler değişti bakış açında?
Neler değişti? Mesela olgun davranmaya başladım. Mesela önceden işte hani hırçınlık olur ya, genç kız hırçınlığı, işte önüne gelene bağırırsın, böyle hırçın olursun, kavga edersin, böyle aslında öyle bir kızdım. Ama şu an hiç öyle değilim. Hiç böyle daha sakin, hanımefendi. Şu an sadece eşime karşı yani böyle yükseliyorum, hani böyle modumu belli ediyorum. Onun dışında dışarıda hanımefendi, tamamen hiç kimseyle işi gücü olmayan bir insanım, öyle söyleyeyim.
Peki eşinin ailesi destekledi mi evliliğinizi?
Görümcem ilk başta hiç desteklemedi.
Öyle mi?
Tabii çünkü beni bilmiyor, hani şey yok. İşte abisi dememiş ki hani ben seviyorum, evlenmeyi düşünüyoruz. Böyle bir olay yok.
Tamam.
Abisi direkt ben evleniyorum. O da dedi ki ya hayırdır sen nereye evleniyorsun yani, kim, ne oldu, bir tanışmadık, görmedik, etmedik. Bana oradan bir gıcık oldu. Evet.
Oo, kim bu benim kardeşimin kalbini çalan
Evet.
İddialı.
Aynen öyle.
dedi. Ha.
İddialı.
Bir de bağları kuvvetli, çok kuvvetli bir kardeşler.
Çok düşkünler birbirlerine.
Aslında evet, birbirlerinden ayrı büyümüşler aslında Aslı Hanım. Annesi küçük yaşta vefat edince tabii görümceme teyzesi bakıyor, annelik yapıyor.
Öyle mi canım? Allah rahmet eylesin. Ha.
Ona anne diyor zaten. Ona rağmen çok kuvvetli bir bağları var.
Tabii kardeş bağları çok gelişmiştir.
Evet. Sonra bana karşı işte çağırdı, kahve içtik, tanıştık.
Ha.
Şimdi Aslı Hanım benim kız kardeşim gibi. Benim ablam yok.
Ay ne güzel.
Yani benim için abla gibi.
Ay canım.
Her şeyi sorarım, danışırım.
Çok iyi anlaşıyoruz.
Çok çok iyi anlaşıyoruz maşallah.
Dün hatırlar mısınız? Dedi ki ben kocam dedi nereye giderse onu asla yalnız bırakmam dedi.
Evet.
Ben nasıl yani dedim. Ne dedi, dur arabası bozuldu tamirhane sanayi.
Sanayi. Evet, evet.
Bravo. Sanayiye giderken giderim.
Arabanın bakımı gelir, gideriz. Ondan sonra muayenesi gelir, beraber. Sigorta beraber. Her şey beraber.
Aslı Hanım o da bir şey mi? İrem eşini işe bile yalnız göndermiyormuş.
Yani yalnız gidemiyor adam işe.
Yok Aslı Hanım.
Nasıl ya?
Ayrılamıyorum Aslı Hanım. Ya böyle gidiyorum, bir yere gidiyorum mesela, atıyorum gitmem gerekiyor. Aklım onda kalıyor.
Allah niye kalıyor mesela aklın onda?
Ya içgüdüsel olarak Aslı Hanım bilmiyorum. Hani böyle sanki ben yanında olmayınca.
Taylan'ı gösterin bu arada. Taylan'ı getirin. <laughs> Taylan'ı getirin gösterin ekrana. Evet, eşini görmeden yapamıyor.
Evet.
Sürekli her yere yanında gitmek istiyor.
Evet.
Ve o da kabul ediyor. Seni götürüyor.
Evet. Aha, evet.
Peki işi ne iş yapıyor? Müsait mi ki seni her yere götürebiliyor?
Asansör ustası olduğu için bakıma kendi elemanlarını yolluyor.
Evet.
O şekilde yani evden yönetiyor telefonla. İşte alıştı Aslı Hanım artık, ben olmadan bir yere gitmiyor.
Alıştı. O da gitmiyor.
Kendisi gitmiyor. Hayır.
Ne diyorsun?
Diyor mesela arkadaşı arıyor. Git diyorum ya, tamam gidebilirsin falan ama tabii ki gerçekte demiyorum. Hani şey yapıyorum. Ha, hani şey demesin ya, demedi demesin <laughs> maksat.
Deniyorsun. Ha.
İremcim sen nasıl katıldın gelin evine?
Aynısını soracaktım, inanın.
Sorun sorun.
Çok istediğimi biliyordu. O da tam destek bana. Yani hiçbir konuda zaten böyle Allah razı olsun Aslanım. Her şeyde eli üstümdedir yani.
Ay maşallah. Peki. O zaman İstemeye geldiler. Burada saçların sarı. Bu geçen yıl mı?
Evet aslanım. Nişanımda yaptırdım.
Öyle mi?
Evet. Ama keşke yaptırmasaydım diyorum.
Bence de.
Saçlarım mahvoldu aslanım.
Evet.
Asla uzamıyor.
Ne diyorsun ya?
Evet, bin bir bakım, bin bir şey. Yani normalde bir senede belime gelen saçım asla uzamıyor.
Toparladın zor. Sizce sarı mı siyah mı?
Siyah.
Siyah çok güzel.
Değil mi?
Kesinlikle siyah.
Herkes siyahı daha çok yakıştırıyor zaten aslanım.
Siyah da boya galiba, değil mi?
Tabii.
Aha, siyah boya. Kendi saçımın rengi kestane rengi Şu an aslında kendi saçıma dönmeye çalışıyorum.
Kestane. Evet.
O yüzden artık boyamak istemiyorum.
Hadi inşallah. Bu isteme çiçeğin mi tatlım?
Evet, isteme çiçeğim.
Hı hı. Hadi bakalım.
Ayakkabılar da şimdiki ayakkabılar.
Evet.
Dost başa düşman ayağa
<laughs>
Aa, ayakkabıları çok şık.
diyeceğim ama olmayacak Melike.
Çok şık ayakkabıları.
Aslanım ben ne yaptım biliyor musunuz?
Ne yaptın?
Kahvesine 3 kaşık tuz attım.
Niye?
Oo.
Yetmedi. Suyuna da 3 kaşık tuz attım.
Oo.
Maşallah. Çocuk tansiyondan iyi bayılmadı.
Dedim ki eğer herkes bana diyor ki içemez.
Bu nasıl bir sevgi? Bu nasıl bir sevgi?
Herkes bana diyor ki içemez ya, onu mümkün değil içemez. Ben de diyorum ki o beni seviyorsa onu içer. Aslanım gerçekten de suyunu da kahvesini de dibine kadar içti.
Ah yazık. Şu an Taylan'a üzüldüm.
İremcim seni seviyorsa içti de sen sevip nasıl kıydın böyle kocam kocam canım canım nasıl kız?
Tuzdan bir şey olmaz ya, tuz. O acı falan
Nasıl olmaz?
Adam kahveyi içmiş yanmış, suyu içmiş yanmış.
koymadım. Bir şey olmaz. Ama yüz ifadesinde görürseniz
Sonra evlenmiş, tam yanmış. Tam yanmış.
ben de ona yandım. Bir şey olmaz.
Neyse, her şey zamanında
<laughs> Oo, ben
Ödeşti çok
güzel diyelim.
de ona yandım dedi.
Ben de ona.
Bunu alkışlayalım. Aa, cesarete bak ya, ben de ona yandım falan diyor yani.
Evlilik teklifi aldın mı?
Evet aldım. Düğünüme bir ay kala aldım ama ben.
Hı.
Benim eşim biraz ağır abidir dışarıda, yani böyle bakılınca evet biraz serttir.
Sert ama
Bana karşı değil asla aslanı.
sen gereken yumuşaklığı yapmışsın.
Bana dedi ki ben kimsenin önünde diz çökemem diyor. Bana evlenme teklifinden bir gün önce. Ben de dedim ki etmeyecek herhalde. Dedi ki ben kimsenin önünde diz çökemem, işte öyle yapamam. Çıkarır bir yüzük, moralimi bozuyor. Şey yapacak ya, teklif edecek ya.
Ha,
Sonra arkadaşının gerçekten de o gün düğünü vardı, davetiyesi vardı.
Hı.
Aynen öyle. Ondan sonra biz o düğüne diye gittik aslında.
Evet, şu anda arkadaşınızın düğününe giriyorsunuz.
Zaten kapıda yok, yukarıda Taylan Bey dediler.
Öyle mi?
Dedim Taylan Bey seni nereden tanıyorlar dedim.
E,
Onlar dedi ki ya ben daha önce gelmiştim falan. Dedim ki kimle gelmiştin, nasıl yani seni tanıyorlar demek ki sen buraya sık sık gelmişsin dedim. Bir modum düştü.
eyvah eyvah. Bir de kıskançlık modun düştü.
Evet modum düştü. Sonra görünce aslanım, hele ki o diz çöküş beni o kadar mutlu etti ki size anlatamam.
Bir organizasyon mu tuttu yoksa kendisi mi yaptı?
Çok.
Organizasyon tuttu. Organizasyonla birlikte.
Ne güzel, aferin ona. Tebrik ediyorum kardeşim seni. Bir ay oldu evleneli ama sürprizler yapmaya devam ediyor mu sana?
Evet. Aslanım aslında böyle büyük sürprizler değil de ben böyle büyük şeylerle çok mutlu olmuyorum zaten. Mesela atıyorum bana bir yemek yapması, çayımı önüme getirmesi, hani sen kalkma, yorulma.
Hı hı. Bile güzel.
Bunlar benim için yeterli. En büyük sürprize eşdeğer zaten.
Mesela senin eşin yapıyor mu Şeyda Nurcuğum?
Evet, sürekli yapar.
Bravo ya.
Normal zamanda bile elinde bir çiçekle ya da küçük bir hediyeyle muhakkak geliyor.
Ne güzel, bak bak yüzünü de gösteriyor. Bakayım o şu an parmağında mı?
Ay ay ay. Bunu taktı sana.
Evet.
Benimle evlenir misin dedi.
Evet.
Nasıl dedi? Söyle bakayım.
Benimle evlenir misin aşkım dedi.
Ha.
Ben de evlenirim dedim. Evlenirim, evlenmem. <laughs> Zaten evleniyoruz dedim.
Ah. Nasıl hitap ediyorsunuz birbirinize?
Aşkım.
Aşkım. Telefonda nasıl kayıtlı?
Aslanım aramızda kalsın, eşim kızacak biliyorum. Bana hatta çok uyarıyor bu konuda. Ben ona minnoşum diyorum, biliyor musunuz?
Aramızda kalacak tabii de. Biliyorsun
Aslanım.
Bana çok kızıyor aslanım ama benim gözümde öyle.
durumu yani.
Minnoş.
Evet.
Aslanım, müsaadenizle ben bir kahve içebilir miyim?
<laughs> Çok minnoş.
İç hayatım.
Baydı beni.
Bize de ver birer kahve.
Ay
Sodayla olacak şey değil.
Soda da iç hayatım.
kahvem yok.
Sana soda getirdim.
Ha evet, soda içeyim.
Limonu da böyle sık ağzına.
Anca hazmederim zaten minnoşumu.
Aynen öyle, anca
Minnoşum. <laughs> Ya beni de güldürdünüz ha. Allah iyiliğini versin.
Çok kızacak bana.
Nasıl kayıt ettin telefonla?
Aşk.
Aşk.
Direkt aşk.
Mesela senin eşin nasıl kayıtlı?
Kalp. Beyaz kalp.
Yani kalp mi çıkıyor?
Evet.
Senin eşin.
Eşim.
<laughs> Mantıklı.
Koca.
Koca. <laughs> Güzel. Sende nasıl?
Okan'ım kalpler.
Ay.
Okan'ım kalpler. Ay ay ay. Çok güzel. Peki o zaman şimdi pasta kesildi isteme. Söz nişan bir arada mı oldu?
Evet, söz nişan bir arada oldu. İsteme sabah oldu, nişan akşam oldu.
Burada da bir kırmızı.
Evet, burada da nar çiçeği aslında fotoğraflarda öyle çıkmış.
Evet.
Organizasyon mu tuttun yine?
Ha, evimin bahçesinde yaptım aslanım ben nişanımı.
Çok güzel. Kaça mal ettin?
900 liraya.
Aa, bedava vallahi hiçbir şey değil.
Çok uygun.
Evet.
Peki şey ne takıldı böyle?
Ne takıldı? Yani para olarak 13-14 falan takıldı.
Hı hı. Elbisen de yine kırmızı dediği gibi.
Evet.
Elbise.
Elbisenin fiyatı nedir bu arada?
Elbisemi 180 liraya aldım.
Çok uygun.
O da bayağı uygun.
Hı hı, evet.
Çok uygun değil mi?
Güzel.
Kıyafetinizi eşiniz mi aldı?
Ha, eşim aldı. Ben açıkçası
Masrafsız.
Gerçekten.
Ekonomik gelin ya değil mi?
bahçede oldu.
Masrafsız kız.
<laughs> Bahçede olduğu için kabarık bir şey istemedim.
Bayağı.
Sade bir elbise olsun dedim. O şekilde.
Ay canım benim. Yalnız bu senin çeyizin mi?
Ha, benim çeyizim.
Ay bu da seninki.
<laughs> Evet.
Çeyizin en nadide parçası.
Evet.
Evet.
<laughs>
Bu kaybettiğin kedin mi?
Yok, bu şu an benimle olan.
Annesi mi?
Ha, annesi.
Annesi.
Çeyizin bayağı güzel. Dolu dolu gözüküyor.
Evet, dolu. Onun arka kısmı da vardı. Bu da damat bohçası.
Evet.
Hmm. <laughs> Ne heyecanlar değil mi bunlar?
Harika.
Ne enteresan.
Evet.
Ben pek yani ben yaşayamadığım için siz de görünce çok mutlu oluyorum sizlerin adına. Bunları hiç eksik etmeyin. Yani çok güzel, çok güzel şeyler bunlar.
Evet.